Bir Ayna ve Bir Çanın Hikayesi. Okuyan Naci NECATİGİL. sekiz yüz yıl önce Totomu eyaletindeki Mugenyama şehri rahipleri tapınakları için büyük bir çan yapmak istediler ve cemaatlerinin kadınlarından çanın metali için eski bronz aynalarını vererek tapınağa yardım etmelerini istediler. Bugün bile bazı Japon tapınaklarının avlularında böyle bir amaç için kullanılmış eski bronz ayna yığınlarını görebilirsiniz. Gördüğüm bu türden en büyük ayna koleksiyonu Judo mezhebine ait bir tapınağın avlusundaydı. Aynalar Amida'nın bronz bir heykelinin yapılması için verilmişti. Planladıkları heykeli yapabilselerdi otuz üç fit yüksekliğinde olacaktı. O zamanlar Mugenyama şehrinde yaşayan ve zil metali için kullanılmak üzere aynasını tapınağa sunan genç bir kadın vardı. Kendisi fakir bir çiftçinin karısıydı. Ama sonra aynasını tapınağa verdiğine çok pişman oldu. Annesinin ona bu konuda anlattığı şeyleri hatırladı. Aynanın sadece annesine değil, anneannesine, hatta onun da annesine ait olduğunu hatırladı ve aynasına baktığında metalin yansıttığı bazı mutlu gülümsemeleri hatırladı. Tabii rahiplere ayna yerine belli bir miktar para teklif edebilseydi, yadigarını geri vermelerini isteyebilirdi. Ama aynayı geri alacak kadar parası yoktu. Tapınağa ne zaman gitse kendi aynasının avluda bir parmaklığın arkasında oraya yığılmış yüzlerce başka aynanın arasında durduğunu görüyordu. Aynanın arkasındaki Shao Chikubai kabartması sayesinde biliyordu. Annesi aynayı kendisine ilk gösterdiğinde bebek gözleri mest olmuştu. Orada çam, bambu ve erik çiçeğinin üç talihli amblemi vardı. Aynayı çalmak ve saklamak için her gün fırsat kolluyordu. Aynasına tekrar kavuşabilseydi ona her zamankinden daha çok değer verebilirdi. Ama bu şansı elde edemedi ve çok mutsuz oldu. Sanki aptalca ve değersiz hayatının en değerli parçasını vermiş gibi hissetti. Ayna kadının ruhudur diyen eski deyişi düşündü. Birçok bronz aynanın arkasında ruh için Çince bir karakterle mistik bir şekilde ifade edilen bir söz. Ayna kadının ruhudur. Ve bunun sandığından daha tuhaf bir şekilde doğru olmasından korktu. Ruhunu kaybedeceğini düşünüyordu ama acısını kimseye söylemeye cesaret edemiyordu. Şimdi Mugenyama çanı için katkıda bulunan tüm aynalar dökümhaneye gönderildiğinde çanı dökmekle görevli işçiler aralarında erimeyen bir ayna olduğunu keşfettiler. Defalarca eritmeye çalıştılar ama ayna bütün çabalara direndi. Belli ki o aynayı tapınağa veren kadın verdiğine pişman olmuş olmalıydı. Teklifini tüm kalbiyle sunmamıştı ve bu nedenle aynaya bağlı kalan bencil ruhu onu fırının ortasında sert ve soğuk tuttu. Elbette herkes işitmiş ve erimeyenin kimin aynası olduğunu çok geçmeden tüm şehir anlamıştı. Ve zavallı kadın gizli kusurunun alenen ifşa edilmesi nedeniyle çok utandı ve çok kızdı ve utancına dayanamadığı için şu sözleri içeren bir veda mektubu yazdıktan sonra kendini astı.
Öldüğümde aynayı eritmek ve çanı dökmek zor olmayacak. Ama kim o çanı kuvvetli bir şekilde çalarak kırarsa ruhum ona büyük bir servet verecektir. Öfkeyle ölen ya da öfkeyle intihar eden birinin son dileğinin ya da vaadinin genellikle doğaüstü bir güce sahip olduğunu bilmelisiniz. En azından halk öyle düşünüyordu. Ölen kadının aynası eritildikten ve çan başarıyla yapıldıktan sonra insanlar o mektubun sözlerini hatırladılar. Kadının ruhunun zili çalana zenginlik vereceğinden emindiler ve çan tapınağın avlusuna asılır asılmaz kalabalık bir grup halinde onu çalmaya gittiler. Tüm güçleriyle çanı salladılar ama çanın çok sağlam yapıldığı ortaya çıktı ve halkın saldırılarına cesurca karşı koydu. Yine de halkın cesareti kolay kolay kırılmadı. Her gün her saat çanı öfkeyle çalmaya devam ettiler. Rahiplerin itirazlarını hiç umursamadılar. Böylece çınlama bir dert haline geldi ve rahipler buna dayanamadı. Çanı yerinden söktüler ve tepeden aşağıya bir bataklığa yuvarlayarak kurtuldular. Bataklık derindi ve onu yuttu. Ve bu çanın sonuydu. Geriye sadece efsanesi kaldı ve bu efsane Mugen Kane veya Mugen Çanı ismiyle halen bilinir. Japon dilinde Nazareiru fiilinin ima ettiği anlamın başka dillerde tam karşılığı yoktur. Belirli bir zihinsel işlemin büyülü etkisine dair tuhaf eski Japon inançları var. Kelimenin kendisi herhangi bir İngilizce kelime tarafından yeterince çevrilemez. Çünkü birçok dini inanç eylemin yerine getirilmesiyle ilgili olduğu kadar birçok mimetik büyü türüyle ilgili olarak da kullanılır. Sözlüklere göre Nazareiru'nun yaygın anlamları taklit etmek, karşılaştırmak, benzetmek. Ancak ezoterik anlamı hayal gücünde bir nesneyi veya eylemi bir başkasıyla değiştirmek, böylece büyülü veya mucizevi bir sonuç ortaya çıkarmaktır. Örneğin bir Budist tapınağı inşa edecek kadar zengin değilsiniz. Ama bir tapınak inşa edecek kadar zengin olsaydınız, sizi bir tapınak inşa etmeye sevk edecek aynı dindar duyguyla Buda'nın heykelinin önüne basit bir çakıl taşı koyabilirsiniz. Çakıl taşını böyle sunmanın sevabı bir tapınak dikmenin sevabına eşittir. Samimiyetiniz ve hayal gücünüz bu iki eylemi eşitler. altı bin yedi yüz yetmiş bir ciltlik Budist metinlerini okuyamazsınız. Ama onları içeren dönen bir kitaplık yapabilirsiniz, onu bir ırgat gibi iterek döndürebilirsiniz ve bunu altı bin yedi yüz yetmiş bir cilde okuyabilmek için içten bir istekle yaparsanız, onları okumanın size kazandıracağı sevabın aynısını elde edersiniz. Belki bu kadarı anlatmaya yeter. Belki de biraz daha örneklendirilirse dini anlamlarını daha iyi anlayabilirsiniz. Büyülü anlamların tümü çok çeşitli örnekler olmadan açıklanamaz. Ancak mevcut amaçlar için aşağıdaki birkaç örneği size vereceğim. Rahibe Helen'in bal mumundan küçük bir adam yaptığı gibi samandan küçük bir adam yapsanız ve onu ölmeden hemen önce en az beş inç uzunluğundaki çivilerle bir tapınağın korusundaki bir ağaca çivilerseniz, gece saat bir ila üç arasında O küçük saman adam tarafından hayali olarak temsil edilen kişi bundan sonra korkunç bir ıstırap içinde ölürse, bu Nazareiru'nun başka bir anlamını gösterir. Ya da diyelim ki gece bir hırsız evinize girmiş ve değerli eşyalarınızı almış. Bahçenizde o soyguncunun ayak izlerini keşfedebilir ve ardından hemen her birinin üzerine çok büyük bir moha yakarsanız hırsızın ayak tabanları iltihaplanacaktır ve geri dönene kadar onun dinlenmesine izin vermeyecektir. Kendi isteğiyle kendisini senin insafına bırakmak. Bu Nazareiru terimiyle ifade edilen başka bir mimetik büyü türüdür. Ve üçüncü bir tür, Mugen Çanı'nın çeşitli efsanelerinde örneklendirilir. Çan bataklığa yuvarlandıktan sonra elbette onu kıracak şekilde çalma şansı yoktu. Ancak bu fırsat kaybına üzülen bazı kişiler hayali olarak zilin yerine geçen nesnelere vurup kırarlardı. Böylece aynanın sahibinin onca sorun çıkaran ruhunu memnun etmeyi umarlardı. Bu kişilerden biri Heike klanının bir savaşçısı olan Kajiwara Kagesu ile yaşadığı ilişkisi nedeniyle bir Japon efsanesinde ünlü olan Umegyo adında bir kadındı. Çift birlikte seyahat ederken bir gün parasızlık yüzünden kendilerini büyük bir sıkıntı içinde buldular. Ve Umegyo, Mugen Çanı geleneğini hatırlayarak bronz bir leğen aldı ve zihninde çan olduğunu hayal ederek onu kırana kadar dövdü. Aynı anda üç yüz parça bronz için haykırdı. Altın, altın! Daha sonra Umegeo'nun bronz leğeni hakkında bir şarkı yapıldı ve o şarkı bugün bile dans eden kızlar tarafından söyleniyor. Umegeo'nun leğenine saldırarak kendime onurlu bir para kazanabilseydim, o zaman tüm kız yoldaşlarımın özgürlüğü için pazarlık yapardım. Bu olaydan sonra Mugen Çanı'nın ünü büyük oldu ve pek çok insan Umegeo'nun örneğini izledi ve böylece onun şansını taklit etmeyi umdu. Bunu yapanlar arasında Oigawa kıyısında Mugenyama yakınlarında yaşayan ahlaksız bir çiftçi de vardı. Tüm mal varlığını serkeşlik içinde harcayan bu çiftçi, bahçesindeki çamurdan kendisi için Mugen Çanı'nın kilden bir modelini yaptı ve fırında pişirdi. Sertleşmiş çanı dövdü ve kırdı. Bunu yaparken de büyük bir zenginlik için haykırdı. Sonra önündeki yerden beyaz cübbe giyinmiş, uzun dalgalı saçları olan, elinde kapalı bir kavanoz tutan bir kadın figürü yükseldi ve kadın dedi ki, cevap almayı hak ettiğin için hararetli duanıza cevap vermeye geldim. Bu yüzden bu küpü al. Böyle diyerek küpü onun eline verdi ve ortadan kayboldu. Mutlu adam karısına müjdeyi vermek için koşarak evine gitti. Ağır olan kapalı küpü önüne koydu ve birlikte açtılar ve ağzına kadar dolu olduğunu gördüler. Ama hayır, sandığınız gibi altında değil. Neyle dolu olduğunu size gerçekten söyleyemem.
Hikayeyi dinledin. Yazar hikayenin sonunda kavanozun neyle dolu olduğunu söylememiş. Ama ben sana bir ipucu vereyim. Nazareyru'ya Nazareyru yaparak karşılık vermiş. İstersen Nazareyru'nun anlamlarını tekrar dinleyebilirsin. Ayrıca kanalımızda Öfkeli Ruhların Son Dileği ile ilgili, ayrıca kanalımızda Öfkeli Ruhların Son Dileği ile ilgili bir Japon hikayemiz daha var. Onu da merak ediyorsan Ölüm Diplomasisi hikayemizi dinleyebilirsin. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsan abone olmayı unutma.